Presbiyopi ne demektir? Belki hoşunuza gitmeyecek ama presbiyopi direkt olarak çevirdiğimizde, Yunanca'dan direkt olarak çevirdiğimizde yaşlı göz demektir. Neden yaşlı göz? Çünkü e, hani yaşlı değiliz ama sonuç olarak kırk yaş geçtikten sonra odak mesafemiz değişmeye başlıyor. Öyleyse yakında gördüğümüzü artık yakında göremiyoruz. Uzatma ihtiyacı duyuyoruz. Hatta diyoruz ki kollarınız yetmiyorsa sizde işte yakın görme bozukluğu başlamıştır. Nedir kolların yetmediği? Aldığımız e, bir yazıyı normalde okuma mesafemiz kırk santimdir. Yani bir kol mesafesi. Biz buradan okuruz. İşte bu okuma mesafesi yetmiyorsa, hatta yaklaştırdığımızda daha da kötüleşiyorsa ve uzaklaştırıyorsak işte bu presbiyopidir. Biz bunu uzaklaştırırız ama kolumuz bir yere kadar bize faydalı olur. Ve yeterli ışık aramaya başlarız. İşte sahillerde, güneşin altında seçicilik daha artıyor. İyi bir aydınlatmada seçicilik daha artıyor ama bir yere kadar. Peki sonrası nedir? Sonrası işte yardımcı protezler ve diğer tedavi seçenekleridir. Ee, eskiden beri yapılan bir işlem vardı. Nedir? Bunlar gözlüklerdir. Aslında gözlükler büyüteçlerdir. Ne yapar? Diyelim ki artı bir bir gözlük e, yazıyı büyütür. Büyüttüğü için de beynin algılaması kolaylaşıyor. E, çünkü gözün içerisinde zaten mevcut olan bir mercek iyi çalışmıyor. Gözümüzün içerisinde merceğimiz var. Elastik bir merceğimiz var. Ve bu elastik bir mercek bizim yakın görmemizden sorumludur. Yakına yaklaştırdığımız e, bir görüntüyü odaklamayı artırarak gözün içerisindeki mercekler şişerek beynin algılamasını, beynin o yazıyı okumasını sağlamaktadır. İşte bu şişme kabiliyeti ne oluyorsa kırk yaştan sonra azalıyor. E, mercek sıvı kaybediyor, sertleşiyor, elastikliği azalmaya başlıyor. Yani bu bir genetik kod aslında, bunun önüne geçemiyoruz. İnsanın genetik kodu kırktan sonra yakının bozulacak diye bir programlama. Genellikle de geçerli bir programlama. Hatta deriz ki elli yaşında hemen hemen yüzde yüz uzakta bir miyopunuz yoksa veya kataraktınız gelişmediyse yüzde yüz olarak yakınla ilgili bir sorunuz mutlak olacaktır. Şimdi gözün içerisindeki merceğimiz şişmiyor. Yakın odaklamaya yetmiyor ve bu ilerliyor. Çünkü elastikiyeti kayıp, gözün elastikiyet kaybı kırktan sonra artarak üstüne koyarak devam etmekte. Örnek olarak verecek olursak kırk beş yaşında artı bir gibi bir gözlük yeterli olabilirken elli beş yaşında iki numaralı bir gözlük, altmış beş yaşında üç numaraya kadar bir gözlüğe ihtiyacımız olabiliyor. Dahası da var. Bazen hipermetrop dediğimiz bozukluk uzakta da devam ediyor. O zaman yakındaki bozukluğumuz daha fazla oluyor. Çünkü hipermetrop artı numaralar ve üzerine ekleyerek yakın gözlüğü vermekteyiz.
O zaman yakın seçiciliğimizin bozulduğu durumlarda hastalarımız e, bir tedavi, e, bu işten bir çıkış yoluna e, başvurmakta, araştırmaktalar. Ve bana gelen hastalar bu e, soruları sorarlar. İşte aniden e, yakın görmem gitti veya çok çalıştım yakın görmem bozuldu veya ağladım yakın görmem bozuldu veya strese girdim yakın görmem bozuldu. Evet, belki herhangi bir kısmı bir etkisi vardır ama asıl önemli etki kırk yaşı geçmenizdir. İşte hedef nokta kırk yaşı geçtik, yakınımız bozulmaya meyillidir ve yakın bozulma için biz hepimiz bir adayız. Uzağa kartal gözü gibi görelim, hiç önemi yok. Peki o zaman e, tedavi seçeneklerinde ne var? Biliyoruz ki dünyada kırk yaş üzeri nüfus, kırk beş yaş üzeri nüfus giderek artmakta. E, şu an presbiyop diye nitelendirdiğimiz, yani yakın ihtiyacı olan nüfusun dünyada e, bir milyar olduğunu tahmin edebiliriz. O zaman çok geniş bir hasta kitlesine hitap ediyoruz aslında. Ve bu e, bir milyarlık bir nüfus e, hem teknolojiyi hem endüstriyi e, yeni bir tedavilere zorluyor. Gözlük dışı alternatiflere zorluyor. Gözlük dışı alternatiflerimiz nelerdir? Ee, bir, multifokal gözlükler. İki, multifokal lensler. Üç ise kornea veya göz içerisinde yaptığımız müdahalelerdir. Ee, bunlar, bu müdahaleler e, gelişmiş ve günümüzde bize çok iyi alternatifler sunmaktadır. Mesela presbilasik dediğimiz lazerle kornea üzerinde bir işlem yapıyoruz. Veya kamera dediğimiz küçük bir implantı kornea içerisine yerleştirebiliyoruz. Veya multifokal mercek dediğimiz mercekleri gözün içerisindeki mercekle değiştirebiliyoruz. Ben size kamera inlay'den bahsetmek istiyorum. Çünkü elimizdeki en son teknolojilerden biridir. Kamera inlay nedir diye e, söyleyecek olursak aslında bahsettiğimiz bir küçük bir disk, bir aparattır. Ama bu aparatın kalınlığı, dikkat edin, beş mikrondur. beş mikron saç telinizden e, defalarca daha ince bir yapıdan bahsediyoruz. E, ele avuca alınamayan bir yapıdan bahsediyoruz. İşte bu mikro aparat, bu mikro aparat e, kornea dediğimiz yapının içerisine yerleştiriliyor. E, yerleştirilmesinin amacı budur. Yakın odaklama mesafemizi artırmaktır. Yani odak mesafemiz çok uzaklara gitti, onu yakına çekmektir amacı. Bunun için yapılan işlem budur. Önce e, doğal olarak genel bir göz muayenesi. Önce yakınımız ne kadar bozulmuş onun muayenesi. Ondan sonra uzakta bir bozukluğumuz var mı? Onun tespiti, daha sonrası bir planımız. Eğer uzakta da bir sorunumuz varsa lazerle önce onu e, siliyoruz. Ki bunu halk arasında çizdirme, bizim lazer olarak tabir ettiğimiz yöntemle.
İkinci bir aşamada ise aynı tedavinin devamı olarak kamera dediğimiz o e, küçük aparatı korneanın içerisine yerleştiriyoruz. Kameranın ortasında küçük bir delik var ve çevresinde de küçük e, yaklaşık sekiz bin adet e, mikro delikler bulunmaktadır. Tabii ki gözle görülmeyen mikro delikler bulunmaktadır. E, işte o ortadaki delikten e, bizim iğne deliği dediğimiz ve pinhole dediğimiz etkiyle yakın odaklanma artmaktadır. Bunu deneyebilirsiniz. Herhangi bir karton içerisine iğne deliği gibi e, bir delik açtığımızda, ki bunun da en az bir nokta iki e, milim civarında bir delikten bahsediyorum aslında. E, onu gözümüze yaklaştırıp herhangi bir şeye baktığımızda gözlüksüz, herhangi bir cam olmadan da yakını seçiciliğimizin arttığını göreceğiz. E, günümüzde yakın, presbiyopi, yaşlı göz olarak nitelendirdiğimiz e, sorunun çözümü işte bunlardır. E, Kamera inlay, e, lazer ve multifokal mercek değişimi. E, buna doktorunuz karar verecek. Eğer bununla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız ve gözlük artık sizi e, sıkıntıya sokuyorsa, sürekli gözlük taşımak istemiyorsanız o zaman alternatifleri ben size sundum.